Değerli basın mensupları, Yeniden Refah Partisi Ankara İl Başkanlığımıza hoş geldiniz. Basın açıklamamıza geçmeden önce Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın selamlarını sizlere iletiyor. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Türkiye olarak ne yazık ki milletimizin gerçek gündeminden uzaklaştırıldığı, yapay polemiklerle oyalandığı bir dönem yaşıyoruz. Ülke gündemi diplomalarla, boykotlarla meşgul edilirken halkımızın mutfağındaki yangın her geçen gün artarak devam ediyor. Hayat pahalılığı sinsice ama acımasızca büyüyor. Gıda fiyatları bir ayda yüzde dört nokta iki, bir yılda yüzde kırk iki nokta dört oranında artmış. Giyim harcamaları yüzde altmış bir, eğitim giderleri yüzde doksan bir oranında zamlanmış. Yani evladını okula göndermek, üstüne başına kıyafet almak artık milyonlarca vatandaşımız için maalesef ki bir hayale dönüşmüş durumda. Dört kişilik bir ailenin yalnızca gıda için yapması gereken aylık harcama yirmi üç bin altı yüz on beş lirayı bulmuştu. Ancak bugün milyonlarca insanlarımıza reva görülen yirmi iki bin yüz dört liralık asgari ücret, bırakınız giyini, giyimi, barınmayı, faturayı dört kişilik bir ailenin sadece gıda harcamalarına bile yetmemektedir. Gıda ile birlikte diğer tüm temel ihtiyaçlar için bir ailenin, bir hanenin ayda en az yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi iki lira gelire sahip olması gerekmektedir. Bu ne demektir? Bu bir hanenin ancak üç buçuk asgari ücretle ayakta kalabileceği anlamına gelir. Dört kişilik bir ailede üç kişi çalışsa bile bu maaşlarla kimseye muhtaç olmadan borçsuz bir şekilde ev geçindirmek mümkün değildir. Ülkemizde insan onuruna yaraşır bir hayat sürmek, bırakınız işsiz kardeşlerimizi, çalışanlar için bile maalesef ki artık hayal haline gelmiştir. Şimdi soruyorum sizlere, bu adaletsiz düzenin sorumlusu kimdir? Bu fiyatlara, bu enflasyona, bu geçim sıkıntısına bizi mahkum eden ekonomi yönetimi değil midir? Daha açık soruyorum. Açlığın, sefaletin, geçinememenin sorumlusu hükümet değil midir? Hükümet değilse kimdir? Yaşadığımız tüm haksızlıkların, adaletsizliklerin ve geçinememenin asli sorumlusu tabii ki ülkemizi yönetenlerdir, hükümettir. Hakkını alamayan, daha doğrusu hakkı gasp edilen çalışanlarımız, emeklilerimiz acaba sizlere haklarını helal edecekler mi? Değerli basın mensupları, bugün yine milletimizin canını yakan bir adaletsizlikle, bir vicdansızlıkla karşı karşıyayız. AK Parti iktidarı yıllar önce hizmet artacak, fiyatlar düşecek diyerek başlattığı elektrik özelleştirmesinin sonucunu şimdi maalesef ki hep birlikte görüyoruz. Fiyatlar düşmedi.
Tam tersine fahiş zamlar yapıldı. Hizmet artmadı. Fatura ise her zaman olduğu gibi gene milletimize kesildi. Geçen hafta yapılan yüzde yirmi beşlik yeni elektrik zammı elektrik üretiminin maliyeti artmadığı halde yapıldı. Yani bu zam elektrik üretimi pahalandığı için değil, yandaş dağıtım şirketlerinin karı artsın diye yapıldı. Peki kimdir devletten elektriği ucuza alıp yine devletin döşediği hatlardan geçirip halka zamlı zamlı satan iktidar destekli şirketler? Bu zamla birlikte milletimizin cebinden her ay çıkacak beş nokta üç milyar lira doğrudan bu şirketlerin kasasına akacaktır. Bu parayla kaç işsize iş bulunur, kaç evsize ev yapılır bir düşünelim. Milletin alın teriyle kazandığı helal para elektrik tüketim bedeli adı altında hiçbir üretim yapmayan devletin ürettiği elektriği devletin döşediği hatlardan geçirip dağıtım yapan şirketlere maalesef ki aktarılmaktadır. Bakınız hesap ortada. Konutlarda kullanılan elektriğin üretim maliyeti sadece kırk dokuz lira. Ancak bu elektriği vatandaşa ulaştırmak için kesilen dağıtım bedeli tam yüz seksen üç lira. Yani milletimiz elektriğe değil havaya para ödemektedir. Faturadaki her yüz liralık tutarın maalesef ki yetmiş dokuz lirası üretime değil şirketlerin kasasına gitmektedir. Yazık değil mi? Ayıp değil mi? Daha da vahimi, şehit ailelerine ve gazilerimize devlet eliyle sağlanan destekli elektriğin bile yüzde doksan üçü bu şirketlere gitmektedir. Bu nasıl bir adalettir? Bu nasıl bir vicdandır? Sadece vatandaşın değil, devletin de sırtına yük olmaktadırlar. Yeniden Refah Partisi olarak biz bu adaletsiz düzene dur demek için varız. Biz önce millet, önce adalet, önce ahlak diyoruz. Bu ülkenin kaynakları vardır. Çözüm mümkündür. Bereketli bir ekonomi mümkündür. Ancak bunun için öncelikle bu faizci, rantiyeci zihniyetten kurtulmak gereklidir. Elektrikte, doğalgazda, gıdada, her alanda milletimizin sırtına yük olan bu adaletsiz sistemi sona erdirmek, hakkı ve adaleti hakim kılmak için geliyoruz. Yeniden Refah iktidarında vatandaşımız fatura öderken ezilmeyecek, kamu kaynakları yandaşa değil vatandaşa kullanılacaktır. Çare milli görüşte, çözüm adil düzendedir. Katılımlarınızdan dolayı tekrar sizlere teşekkür ediyor, saygıyla selamlıyorum.